Burada çocuk burada.
Beytullah!
Çocuk altta altta. Alt yatta alt.
Balkona geç, balkona geç.
Böyle bir saçmalık yok ya. Ya caddelere çekiyor arabaları, kimse sahip olmuyor. Ondan sonra e, belediye de giremeyi, e, sokağa belediye de müdahale edemiyor. Vatandaşın evi yanıp çıkıyor.
Burada ölmeyecek gibi biz.
Şunu söylüyorum arkadaşlar, gereken e, inceleme yapıldıktan sonra size e, açıklama yapılacaktır. Yangının çıktığı, yangının oluşumu nasıl çıktı bu konuda gereken incelemeden sonra size e, açıklama yapılacaktır. Ancak e, alınan ihbar üzerine ekiplerimiz olay yerine intikal etmiştir. E, gereken çalışmayı yapıp e, oradaki e, içerideki insanları kurtarmıştır.
Şüphelendiğiniz bir şey var mı?
Şu anda arkadaşlar şüphelendiğimiz herhangi bir şey yok. Ancak inceleme yapacağız. Yani e, inceleme yapılmadan yangının şundan çıkmıştır, bundan çıkmıştır demek çok doğru olmaz. Tabii ki inceleme yapıldıktan sonra açıklama yapılacak.
Yangın kendiliğinden mi söndü? İtfaiye olarak su sıkmadınız.
Şimdi arkadaşlar e, tabii ki bizim arkadaşlarımız oraya geldi. Tabii ki müdahale ettiler. Yangın böyle alevli bir yangın değildi. Alevli bir yangın değildi. Bu kadarını söyleyeyim. Tamam mı? Oradaki e, çekyatın tutuşması sonucu e, dumanı içeriye vermiş. Onu gördük. Ancak öbür türlü e, herhangi bir yangın oluşumu.
Birinci katta mı yangın, ikinci katta mı?
Birinci kat. Birinci katta yangın olup tüm katlara duman yayılmıştır.